Sivas Editör Haber kanalından hepinize merhabalar. iki bin yirmi üç genel seçimleri yaklaşıyor. Önümüzde bir cumhurbaşkanlığı, bir de milletvekili seçimleri olacak. Sivas'ta da şimdiden milletvekili seçimleri hakkında bazı isimler konuşulmaya başladı. Biz de Sivaslılara kimleri milletvekili olarak görmek istediklerini soracağız. Gelin aldığımız cevaplara hep birlikte bakalım. iki bin yirmi üç genel seçimleri yaklaşıyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminin yanında bir de milletvekili seçimleri olacak biliyorsunuz. Sizce Sivas'ta kim milletvekili olmalı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Sivas'ta Vatan Partisi'nin adayının milletvekili olması gerekir.
Peki isim olarak bir isim, isim söyleyecek olsanız?
olarak, İsim olarak ben kendimi birinci sırada adayı göstereceğim. Vatan Partisi'nin Sivas İl Başkanıyım ben. İsmim Abbas Aslandoğan. Ee, ve e, partim de ve Türk milletinde bunu destekleyeceğin kanaatindeyim. Çünkü şimdiye kadar koyduğumuz, gösterdiğimiz adayların hiçbiri Sivas için gerçekten bir adım, doğru düzgün bir adım atmadılar.
Hilmi Bilgin olabilir çünkü daha öncesinde de e, milletvekilliği yapmıştı ve memnunuz yani açıkçası. Ama eğer o olmazsa da Muhammed Burak Kuruçay da olabilir.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
E, bence Hakan Aksu daha iyi.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne vereceğiz. Kimi korlarsa onu seçeceğiz. Başka yapacak bir şey yok.
Yani isim olarak aklınızda bir isim yok mu?
Sıkıntı yok. M H P kimi korursa ona vereceğiz.
Ya açıkçası ben şu anki belediye başkanından memnunum. Yani şu anki hazırda da Hilmi Bilgin başkanlık görev yapıyor, belediye başkanlığını. O yüzden de onun da milletvekili aday olmasını isterim. Sosyal aktivite açısından olsun, topluma olduğu, yatırımlar olsun. yani
Gençlere bakış açısı da çok güzel, güzel açıkçası. Çünkü gençlere yönelik aktivite yapıyor. Sivas'ta bildiğiniz üzere öğrenci şehri. Türkiye'nin ikinci büyük kampüsü yer alıyor Sivas'ta. O yüzden yani öğrencilere yönelik daha çok aktivite yaptığı için çok sevilen bir isim Hilmi Bilgin.
Empati kurabiliyor yani. Zaten yakın zamanda bunun örneklerini gördük. Çoğunlukla konser alanı falan gençlere sunuyor bu imkanı yani.
Sivas'ın yerli çocuğunu seçersek olur. Bak Sivas'ın yerli çocuğu olacak. Ta anladın mı? Ha.
Yani Sivas'tan olsun da kim olursa olsun diyorsunuz.
Yerli çocuğu olacak, memleketin hakkını arayacak, memleket iş yaptıracak. Anladın mı? Sivas'ta hastane yetersiz. Anladın mı? Ha. İki üçünde fabrika olacak, Sivas yeri. Anladın mı?
Sami Aydın vekilliğe yakışacak ve de başaracak bir insan.
Peki Sivas'a ne gibi katkıları oldu sizce? Ya da milletvekili olursa ne gibi yararları olur?
Sami Aydın mı? Sami Aydın kısa zamanda trafik sorununu çözdü. Alt geçitler, üst geçitler. Yani Sivas'a çok güzel hizmetlerde bulundu. Şimdi Hilmi Bilgin de çok güzel yapıyor. Daha ileri götürüyor. Ama Sami Aydın'da bir vekil olmasını isteriz.
Burak e, Kuruçay olabilir yani. Ben e, bu hatta bugün kendisi de geçti. Kendisiyle görüştüm yani.
Yani bence o, o olmalı gerekiyor yani. Çünkü insanları dinliyor, insanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Bence o olmasını isterim ben ya. Allah razı olsun. Ben çok e, memnunum kendisinden de. Yani çok yakın görüyorum ben kendisini yani. Çalışmayan kişiler oluyor, işte işi olmuyor, gücü olan, olmayanları. Mesela onlara yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Ee, mesela valimiz olsun, hani Hilmi Başkanımız olsun. Tamam yapıyor, Allah razı olsun. Bize de yardımcı oluyor ama sadece bir konu var yani iş konusu yok yani. Hani iş yok. Yani gençlerimiz mesela ben de gencim ama benim dört çocuğum var. Ben hayatta e, ge- geçim zor. Hani benim e, alıcından geçim yapıyorum. Su satıyorum. E, başka benim e, işim yok yani. Sigorta yani sigortalı bir işe girmek istiyorum ama yok yani. Hani elimden tutacak biri yok yani. Öyle değil.
Peki bu sıkıntıları bizim oylarımız belirliyor değil mi? Bizim başa getirdiğimiz, seçtiğimiz insanlar düzeltebilir ancak.
Ya, ya şöyle söyleyeyim, e, bizim mesela markete girdiğimizde e, markette yani e, pahalı yani. Şimdi yüz lira on lira oldu yani. Yani markete girdiğimde ben e, iki, iki milyar üç milyar olması gerekiyor evin eksiğini görmek için. Şimdi evinde dört çocuğu var, üç çocuğu var mesela. Yani tamam gerideki adam e, yani zengin olabilir, parası olabilir, çalışıyor, işi gücü olabilir yani. Onlar mesela alabilir. Ama e, biz girdiğimizde alamıyoruz. Şimdi her şey pahalandı.
Şu an aklımda bir isim yok ama kim olursa olsun bence Sivas'ın gelişmeye ihtiyacı var her açıdan. Eğitim olsun, iş imkanı olsun. Yani Sivas dış e, şehirlere çok fazla göç veren bir il ve bence en önemli sorunu iş. İş imkanları, gerekli imkanların sağlanmasını gerekecek yani. Böyle bir milletvekili olmalı.